Atkınızı takıp gelmişsiniz maça.
Evet.
Düşünceleriniz neler?
Abi bugün galibiyet hedefliyoruz. Allah'ın izniyle alacağız bu maçı.
Petrolspor için bu soğuk havada buradasınız. Şampiyonluk için sence Petrolspor şampiyon olmuş mu?
Yani Allah'ın izniyle olacağız inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Eyvallah, rica ederim. İnşallah şampiyon biziz. Bu sene ikinci ligdeyiz inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Allah'ın izniyle. Rica ederim. Eyvallah, size kolay gelsin.
Petrolspor maçındasın. Çok soğuk bir hava var. Düşüncelerin neler? Bugün ne düşünüyorsun?
Yani Petrolspor bizim için yani bir yaşam kaynağı. Kar, kış, yağmur demeden maçlara geliyoruz. Gelmeye de devam edeceğiz. Son 9 haftamız kaldı. Bu güzel maçta inşallah 4-0 kazanacağız. Evimize öyle gideceğiz. Bütün futbolcularımızın ayaklarına sağlık şimdiden diyorum.
Bugün gol atar mı Aykut?
Bugün Aykut'tan gol bekliyorum. Hasan Çavdar'dan bekliyorum. Akın'dan bekliyorum. İnşallah bugün Orhan Narcı'dan bekliyorum. Şanssızlığını kırsın. Güzel bir maç olsun. Kavgasız, gürültüsüz. Maçı alacağımıza inanıyorum. Teşekkür ederim.
Çocukları alıp maça gelmişsiniz.
Çocuklar yasaktı daha önce. Bugün baktık serbest, dedik bir götürelim çocuklar. Onlar da eğlensinler.
İyi yaptınız.
Her hafta geliyoruz. Son haftaya kadar da geleceğiz inşallah.
İnşallah. İnşallah Petrolspor'un şampiyonluğuna inanmış mıyız artık?
Evet, kesinlikle. Bu saatten sonra Evet, bu saatten sonra kesinlikle şampiyonluğu bırakmamız lazım.
8 maç kalmış. Petrolspor Sancaktepe maçındasın. Duygu düşüncelerin neler?
Bu sene inşallah 15 yıldır çıkamadığımız ikinci lige inşallah bu sene çıkacağız. Bu maçta farklı kazanacağız. Hava soğuk olmasına rağmen yağmurda, çamurda sürekli Petrolspor'un yanındayız.
Kesinlikle. Peki Petrolspor bugün kaç gol atar?
Evet. En az 4-5 tane kesin atacaktır.
Kimden bekliyorsun gol?
Aykut'tan hat-trick bekliyorum.
Abi bilet alıyorsun, Petrolspor için sıradasın. Düşüncelerin neler?
Ben 20 yıldır Petrolspor'u destekliyorum. İnşallah bu sene ikinci lige çıkacağız.
İnşallah.
Allah'ın izniyle.
Soğuk havada buradasınız. Takımı desteklemeye geldiniz.
Ben ne soğuk havalar gördüm, bu hiçbir şey.
Hadi teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Sonuna kadar Petrolspor. Bu sene şampiyonuz inşallah.
Hava ne kadar soğuk olsa da biz Petrolsporluyuz. Biz Petrolspor'u bırakmıyoruz.
İnşallah. Evet çocuklar, neler söyleyeceksiniz? Petrolspor maçındasınız.
İnşallah şampiyon olurlar.
İnşallah.
Beşiktaş'ın 8 gol rekorunu kırmayı bekliyoruz. 9-0 bugün yeneceğiz inşallah.
Vay, farka bak hadi inşallah.
Evet.
Düşünceleriniz neler?
Ya yıllardır beklenen özlem inşallah sona erer. Büyük heyecanla şampiyonluğu bekliyoruz.
Soğuk havada büyük bir rağbet var taraftarlar. İnşallah bu şampiyonluğu getirecek.
Önemli olan evet, aynen.
Bu karda, bu kışta, bu kıyamete tuttuğumuz takımı, sevdiğimiz şehrimizi üst liglere çıkaracağız inşallah.
İnşallah.
Bu şehir, bu halk ikinci ligi hak ediyor sonuna kadar. İnşallah şampiyon olup mutlu sona ulaşacağız. Batman hak ediyor.
İnşallah.
Bu sene %100 şampiyonuz. Bu soğuğa rağmen geliyoruz. Petrolspor'u çok seviyoruz. İnşallah şampiyonuz.
Beyaz, bak çocuğu da almış gelmiş.
Onlar hemen sabahtan beri zaten uyumamış.
Aferin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Düşünceleriniz neler?
Bugün farklı kazanıp bir üst lige çıkarız inşallah.
Teşekkür ederiz.
Eyvallah.
Düşünceleriniz?
Bu sene o sene çünkü başkanımız gerçek bir başkan. Tebrikler.
Teşekkür ederiz.
Şampiyon olduk Akif'ciğim, şampiyon.
Olduk.
Olduk.
İnşallah.
Rehavete kapılmamak gerek. Güzel oyun, hedef 3 puan, yolun sonu şampiyonluk.
İnşallah.
Burası 3.
Evet, çocuğu alıp maça gelmişsiniz.
Evet, Şehrimizin takımı destekliyoruz.
Neler düşünüyorsunuz?
İnşallah şampiyon olacak.
İnşallah. Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Düşünceleriniz neler?
O sene bu sene abi. İnşallah ikinci.
Petrolspor maçındasınız. Düşünceleriniz neler?
Abi biz her zaman memleketimiz için soğuk, sıcak hiç fark etmiyor. Bu takım şampiyonluğu hak ettiği için biz de buradayız abicim.
Takımı desteklemeye geldiniz.
Evet hocam, bak sesi duyuyorsun şimdi, içerisi gümbür gümbürdür ha, ben sana söyleyeyim abi.
Şampiyonluğa inanmışız.
Şampiyonluğa hocam tüm şehir olarak inanmışız.
Evet, teşekkür ederiz.
Rica ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Sen neler düşünüyorsun?
Çok güzel şeyler düşünüyorum.
Batman Petrolspor.
Petrolspor'dan başkası yok abi. Tek varlığımız odur. Bir Galatasaray, bir petrol.
Aynen öyle. Teşekkür
Aynen, rica ederim.